Norm, modern bir izokinetik dinamometre sistemidir. Bu sistem, fizyoterapi, spor bilimi ve kliniklerde kas gücünü, katılımını ve eklem hareket açıklığını değerlendirmek ve tedavi süreçlerini desteklemek için kullanılır. Kasların belirli bir açısal hızda sabit bir şekilde kasılmasını sağlar. Cihaz, uygulanan kuvvete karşılık gelen bir direnç uygular ve kas gücünü sürekli olarak geliştirir. Çeşitli kas grupları için farklı modül ve aparatlar içerir. Anlık olarak kuvvet, tork, güç ve kas dengesizliklerini analiz eder. Kullanım alanları: rehabilitasyon, kas ve eklem yaralanmalarından sonra kas gücünü yeniden kazanmak ve değerlendirmek. Sporcu değerlendirmesi, sporcuların kas gücü ve dengesizliklerini belirlemek. Ortopedik muayene, diz, omuz ve kalça gibi eklemlerin fonksiyonel değerlendirilmesi. Avantajlar: objektif veri, doğru ve tekrarlanabilir sonuçlar sağlar. Güvenlik, kullanıcıya uygun direnç sunarak sakatlanma riskini minimuma indirir. Uygulama süreci: birinci hedef belirleme, hasta cihaza oturur veya uzanır. Hedeflenen eklem ya da kas grubu cihaza sabitlenir. İkinci A hız seçimi. Belirli bir açısal hız seçilir. Örneğin altmış derece bölü saniye veya yüz seksen derece bölü saniye. Üçüncü, hareket. Hasta, cihazın direncine karşı belirli bir hareket yapar, örneğin diz ekstansiyonu. Dördüncü, ölçüm. Cihaz, tekrar sırasında üretilen maksimum gücü ve kas dayanıklılığını ölçer. Sonuçlar ve raporlama. Tork, zaman eğrisi. İş, güç ve kas dengesizlikleri gibi veriler raporlanır. Agonist-antagonist dengesi. Örneğin, dizde quadriceps ve hamstring kasları arasındaki oran değerlendirilir. Klinik önemi: birinci sakatlanma riskini azaltır. Kas dengesizliklerini belirleyerek riskleri en aza indirir. İkinci tedavi süreçlerini optimize eder, rehabilitasyon programlarının etkinliğini artırır. Üçüncü spor performansını geliştirir. Spesifik kas gruplarının güçlendirilmesine olanak tanır.